Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Bugün sizlerle dünya üzerindeki en etkileyici illüzyonları izleyeceğiz. Bunlardan bazıları size isminizi bile unutturabilir. Tabii bazılarınızın üzerinde etkisi olmayacak. Belki izleyenlerin yarısının üzerinde etkisi yarım olacak. Ama illüzyonlar gerçekten çılgınca. Etrafınızdaki nesneleri farklı boyutta görebilirsiniz. O yüzden videoyu dikkatle sonuna kadar izleyin. Bu hafta iki video yüklemiştim ve bu videolara gelen like sayısı yüz binin üzerinde oldu. Bu videoyu size bir teşekkür mahiyetinde çekiyorum. Ama bu videoya hoş geldiniz hediyesi olarak asıl teşekkürüm size şu olacak. Size özel dizaynım olan YouTube tişörtü, YouTube logosunun üzerinde olan bir stres çarkı veya YouTube yastığı hediye edeceğim. Tek yapmanız gereken kanalıma girip kanalıma abone olmak ve yorum kısmında abone oldum yazmak. Yapacağım şey şu. Yorum kısmına gireceğim. Abone oldum yazanlara rastgele seçeceğim. Bizzat irtibat kurarak yüz kişiye bu üç hediyeden istediği bir tanesini göndereceğim. Kargo masrafı benden, her şey benden. Yastık olabilir, tişört olabilir veya stres çarkı olabilir. Kazananlar haftaya cuma günü açıklanacak. Hatta bu videoya üç yüz bin like gelirse göndereceğim hediye sayısını üç katına çıkaracağım. Biraz masraflı olacak ama bu bir teşekkür videosu ve teşekkür hediyesi. Şimdi illüzyonlara geçelim. Şimdiki illüzyon için yapmanız gereken ortada çıkacak kırmızı noktaya bakmak. Başka hiçbir yere bakmayın. Gözünüzü kırpmayın. Gözünüzü etrafta gezdirmeyin. Sadece orta noktaya odaklanın. Ve etrafta ses olmadığından iyi odaklanabildiğiniz bir yerde olduğunuzdan emin olun. Merak etmeyin, sağlığınıza bir yan etkisi olmayacak. Yaşayacağınız hissiyat paha biçilemez olacak. İllüzyon bitince ben tekrar geri geleceğim. Ve etrafınıza baktığınızda her şeyi farklı bir boyutta görüyor olacaksınız.
Şimdi gözünüzü hızlı hızlı kırpın arada bir. Etrafınıza bakın. Dünyayı farklı bir boyutta görüyor musunuz? Boş bir duvara bakın. Duvar üzerinde gözlerinizi tekrar kırpın. Şimdiki illüzyonda ortada çıkan harfleri okumaya çalışın. I, T, Y, B, U, T, I, N, A, W, O, R, L, D, O, F, P, E, R, C, E. Dünya nasıl gözüküyor şimdi? Aslında bu göz sabit ama siz hareketli görüyorsunuz. Şimdiki illüzyonumuz ise size adınızı bile unutturabilir. Ama bunun için çok daha fazla relax olmanız gerekiyor. Enerjiyi beyninizde toplayın ve rahatlayın. Beyninizdeki ön singulat korteksinizin çalışma performansını düşürmeniz gerekiyor. Ama odaklanmanız çok önemli. Hediyeyi düşünmeniz illüzyonun etkisini azaltacak. Eğer abone olmak istiyorsanız şimdi videoyu durdurup abone olun. Videonun sonuna kadar beklemeyin. Merak etmeyin. Sağlığınız için herhangi bir tehdit oluşturmuyor. Ben de boş vakitlerimde meditasyon için kendimi uyguluyorum. Şimdi ben gelinceye kadar rahatlayın.
Umarım bu bonus video sizi rahatlatmıştır. Mutlu etmiştir, sakinleştirmiştir. Dünya kaos ortamı, zihinsel huzur çok önemli. Bu video bu hafta yüklediğim iki videoya ek olan bir bonus videoydu ve bir teşekkür videosuydu. Abone olmayı ve yorum yapıp hediyenizi almayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.